Selahaddin Eyyubi. Kudüs'ün fatihi değil mi Selahaddin Eyyubi? Bir gün cuma namazında hutbe okuyor minberde. Hutbe okuyor minberde. Böyle delikanlılardan biri kalkıyor, diyor ki ey Selahaddin Eyyubi, ne anlatıp duruyorsun sen? Kudüs işgal altında. Neyi konuşuyoruz biz burada diyor. Yani posta koyuyor. Yani cihat yapmak istiyor. Cihat yapmak istiyor genç delikanlı. Selahaddin Eyyubi'ye posta koyuyor. Kürt bir Müslüman. Kürt asıllı bir Müslüman. Kudüs'ün fatihi. Bunu niye söylüyorum? Kürt diye altını çiziyorum. Ben nasıl dedelerimle gurur duyuyorsam, ecdadımla, Osmanlı'yla, Selçuklu'yla, Türk oldukları için de gurur duyuyorum. Irkçılığımdan değil. Çok hizmet etmişler 1000 yıl İslam'a. Selahaddin Eyyubi ile de aynı gururu duyuyorum. Kudüs'ü çatır çatır almış. Hazreti Ömer önce fethetti orayı ama savaşmadan aldılar. Anahtar teslim. Gerçekten savaşarak, kanırta kanırta böyle inlete inlete Selahaddin Eyyubi aldı orayı. Ve hiç gülmemiş o, biliyor musunuz? Bir gün demiş ki biri, ey Selahaddin Eyyubi ne bu ya, suratını asık asık geziyorsun. Biraz Müslüman tebessüm ne olur? Demiş ki sen nasıl gülebiliyorsun? Kudüs kafirin ayaklarının altındayken sen nasıl gülebiliyorsun demiş. Hiç gülmemiş Selahaddin Eyyubi ta ki Kudüs'ü fethedene kadar. At sırtında gezmişler. Selahaddin Eyyubi'nin hocası kim? Ebul Kays Harrani Hazretleri, Urfalı. Hep oraya gelirmiş savaştan önce. Harran'a, Urfa'ya duasını alırmış. Savaşa öyle gidermiş. Neyse, hutbede hutbe okuyor. Farklı bir konudan bahsediyor herhalde. O gencin biri diyor ki ne anlatıyorsun sen diyor ya. Kudüs böyleyken ne konuşuyorsun diyor. Selahaddin Eyyubi cevap vermiyor ona. Hani cesur çocukmuş, Selahaddin Eyyubi'ye posta konur mu? Ama işte cihat aşkıyla yanıyor. Selahaddin Eyyubi sesini çıkarmamış. Cuma namazını kıldırmış, bitmiş. Cumartesi sabah namazını demiş ki o delikanlı nerede? Dün ben hutbedeyken bana cihad edelim, Kudüs'e gidelim diyen delikanlı nerede demiş. Askerler bakmış. Demişler efendim evde. Sabah namazına gelmedi. Söyleyin bu yüzden cihada çıkmıyoruz demiş. Ve 7 yıl beklemiş beyler. 7 yıl sabah namazı kürü yapmış. Sabah namazına herkes gelecek. Biz bayrama zor getiriyoruz milleti ya. Cuma'ya zor getiriyoruz milleti ya. Ne cihadından bahsediyoruz biz? Evet, şimdi dese ki devlet büyüklerimiz kapıları açtık ama topumuz tüfeğimiz yok, silahımız yok. Serbestsiniz. Yollar da müsait, Kudüs'e gidiyoruz desek, deseler inanıyorum ki herkes yalın ayak Silah, top, tüfek beklemeden yürüye yürüye Kudüs'e gideriz biz. Bu millet böyle. 15 Temmuz'da da gördük biz. Biz tanka kafa atan milletiz biz. İşte bu yüzden bu millet rüştünü ispat etmiş bir millet. Bugün savaş olsa, cihad olsa topraklarını terk etmeyecek tek millet biziz. Öleceğiz ama bu toprağı terk etmeyeceğiz. Ha biz yine öyle bir milletiz ki başka bir İslam beldesinde, başka bir Müslüman toprağında da iş varsa biz aslanlar gibi gideriz, o zulmü durdururuz. Biz dedelerimizden böyle öğrendik. Ama önce sabah namazında camileri doldurmamız lazım beyler. Sabah namazında, yatsı namazında. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki yatsı ve sabah namazı münafıklara zor gelir diyor. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Hangisi biliyor musun zor gelen? Camiye gelmekten bahsediyor. Evde kılıyorsun ya. Evde kılıyorsun ya namazını. İşte onlara söylüyor. Kılmayana demiyor. Kılmayanın hükmü bambaşka. Kasten namazı terk edenin hükmü bambaşka İslam hukukunda. Camiye gitmeyip de sabah ve yatsı namazını diyor evinde kılanlar münafıkların alametidir. Beyler cihattan bahsediyoruz ya. Canımızı ortaya koymaktan bahsediyoruz. Ama önce sabah namazına gelmemiz lazım. Osmanlı'da bir mahalleye ikinci cami yapılacaksa zengin bir hacı abi bakmazlardı. Hava olsun diye arsasına cami yaptırmazdı kimse. Sabah namazında o cami doluyorsa yeni bir cami yaparlardı. Sabah namazında. Demek istediğimi anlatabildim mi? Selahaddin Eyyubi. Kudüs'ün fatihi değil mi Selahaddin Eyyubi? Bir gün cuma namazında hutbe okuyor minberde. Hutbe okuyor minberde. Böyle delikanlılardan biri kalkıyor diyor ki ey Selahaddin Eyyubi ne anlatıp duruyorsun sen? Kudüs işgal altında. Neyi konuşuyoruz biz burada diyor. Yani posta koyuyor. Yani cihat yapmak istiyor. Cihat yapmak istiyor genç delikanlı. Selahaddin Eyyubi'ye posta koyuyor. Kürt bir Müslüman. Kürt asıllı bir Müslüman. Kudüs'ün fatihi. Bunu niye söylüyorum? Kürt diye altını çiziyorum. Ben nasıl dedelerimle gurur duyuyorsam, ecdadımla, Osmanlı'yla, Selçuklu'yla, Türk oldukları için de gurur duyuyorum. Irkçılığımdan değil. Çok hizmet etmişler 1000 yıl İslam'a. Selahaddin Eyyubi ile de aynı gururu duyuyorum. Kudüs'ü çatır çatır almış. Hazreti Ömer önce fethetti orayı ama savaşmadan aldılar. Anahtar teslim. Gerçekten savaşarak kanırta kanırta böyle inlete inlete Selahaddin Eyyubi aldı orayı. Ve hiç gülmemiş o, biliyor musunuz? Bir gün demiş ki biri, ey Selahaddin Eyyubi ne bu ya suratını asık asık geziyorsun? Biraz Müslüman tebessüm ne olur? Demiş ki sen nasıl gülebiliyorsun? Kudüs kafirin ayaklarının altındayken sen nasıl gülebiliyorsun demiş. Hiç gülmemiş Selahaddin Eyyubi ta ki Kudüs'ü fethedene kadar. At sırtında gezmişler. Selahaddin Eyyubi'nin hocası kim?
Ebul Kays Harrani Hazretleri, Urfalı. Hep oraya gelirmiş savaştan önce. Harran'a, Urfa'ya duasını alırmış. Savaşa öyle gidermiş. Neyse, hutbede hutbe okuyor. Farklı bir konudan bahsediyor herhalde. O gencin biri diyor ki ne anlatıyorsun sen diyor ya. Kudüs böyleyken ne konuşuyorsun diyor. Selahaddin Eyyubi cevap vermiyor ona. Hani cesur çocukmuş, Selahaddin Eyyubi'ye posta konur mu? Ama işte cihat aşkıyla yanıyor. Selahaddin Eyyubi sesini çıkarmamış. Cuma namazını kıldırmış, bitmiş. Cumartesi sabah namazını demiş ki o delikanlı nerede? Dün ben hutbedeyken bana cihad edelim, Kudüs'e gidelim diyen delikanlı nerede demiş. Askerler bakmış. Demişler efendim evde. Sabah namazına gelmedi. Söyleyin bu yüzden cihada çıkmıyoruz demiş. Ve 7 yıl beklemiş beyler. 7 yıl sabah namazı kürü yapmış. Sabah namazına herkes gelecek. Biz bayrama zor getiriyoruz milleti ya. Cuma'ya zor getiriyoruz milleti ya. Ne cihadından bahsediyoruz biz? Evet, şimdi dese ki devlet büyüklerimiz kapıları açtık ama topumuz tüfeğimiz yok, silahımız yok. Serbestsiniz. Yollar da müsait, Kudüs'e gidiyoruz deseler inanıyorum ki herkes yalın ayak, silah, top, tüfek beklemeden yürüye yürüye Kudüs'e gideriz biz. Bu millet böyle. 15 Temmuz'da da gördük biz. Biz tanka kafa atan milletiz biz. İşte bu yüzden bu millet rüştünü ispat etmiş bir millet. Bugün savaş olsa, cihad olsa topraklarını terk etmeyecek tek millet biziz. Öleceğiz ama bu toprağı terk etmeyeceğiz. Ha biz yine öyle bir milletiz ki başka bir İslam beldesinde, başka bir Müslüman toprağında da iş varsa biz aslanlar gibi gideriz, o zulmü durdururuz. Biz dedelerimizden böyle öğrendik. Ama önce sabah namazında camileri doldurmamız lazım beyler. Sabah namazında, yatsı namazında. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki yatsı ve sabah namazı münafıklara zor gelir diyor. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Hangisi biliyor musun zor gelen? Camiye gelmekten bahsediyor. Evde kılıyorsun ya. Evde kılıyorsun ya namazını. İşte onlara söylüyor. Kılmayana demiyor. Kılmayanın hükmü bambaşka. Kasten namazı terk edenin hükmü bambaşka İslam hukukunda. Camiye gitmeyip de sabah ve yatsı namazını diyor evinde kılanlar münafıkların alametidir. Beyler cihattan bahsediyoruz ya. Canımızı ortaya koymaktan bahsediyoruz. Ama önce sabah namazına gelmemiz lazım. Osmanlı'da bir mahalleye ikinci cami yapılacaksa zengin bir hacı abi bakmazlardı. Hava olsun diye arsasına cami yaptırmazdı kimse. Sabah namazında o cami doluyorsa yeni bir cami yaparlardı. Sabah namazında. Demek istediğimi anlatabildim mi?